İyi bir yemek İsviçreli Steck için önemli. Walter Steck sağlığı yerinde olmamasına rağmen yemek pişirmeyi ve yemeği çok seviyor. Çocukken bugün karnım doyacak mı endişesiyle büyümüş.
Wenn ich im Kinderheim kein Frühstück bekommen habe, weil ich
Yatağımı ıslattığım zamanlarda bana yemek vermezlerdi ki uzun zaman ıslattım.
das Bett genässt habe.
O zamanlar hep aç kalırdım.
Ich war lange, lange bettnässt. Und ja, dann habe ich schon Hunger gelitten.
Walter Steck, İsviçre'de Verdingkind olarak bilinen istismara uğrayan çocuklardan biri. Annesi ve babası toplum düzenine uymadığı öne sürülerek Steck küçük yaşlarda ailesinden alınıp bir bakıcı aileye verilmiş. Orada daha 5 yaşında tarlada çalışmak zorunda kalmış. Walter Steck çocukluğunu burada geçirmiş. Büyüdüğü ev çoktan yıkılmış. Zaten orası onun için asla bir yuva olmamış.
Wir durften nie am gemeinsamen Tisch sitzen.
Hiçbir zaman sofraya onlarla birlikte oturamazdık.
Wir mussten immer am Tisch sein,
Yemeğimizi ayakta lavabonun başında yemek zorunda kalırdık. Her zaman ayakta yerdik.
mussten wir stehen und stehend das Essen einnehmen. Immer.
Özellikle de yoksul aileler çocuklarını vermek durumunda kalırdı. 1800 yılından bu yana söz konusu çocukların pazarlarda küçük köleler gibi ticareti yapılırdı. O zamanlar fakir bir tarım ülkesi olan İsviçre'de ucuz iş gücü olarak kullanılıyorlardı. Devletten en az yemek yardımı talep eden çiftçilerin bu çocukları alma hakkı bulunuyordu. Çocuklar 16 yaşına gelinceye dek gece geç saatlere kadar çalıştırılıyordu.
Die Arbeit war ein Erziehungsmittel. Es kam aber vielen Pflegefamilien, die oftmals im Bauernmilieu anzusiedeln sind, auch sehr gelegen, diese Arbeitskraft und in vielen Fällen auszunutzen.
İş bir eğitim yöntemi olarak görülüyordu. Ancak çoğu çiftçi ailelere verilen çocuklar iş gücü olarak kullanılıyor, suistimale uğruyorlardı.
Suistimal edilen çocuklar uzun süre sustular. Bu konu İsviçre'nin iyi imajını bozuyordu. Daha birkaç yıldır bu karanlık tarih hakkında açıkça konuşulabiliyor. Eski çocuk yurtlarından biri şimdi anıt haline getirilmiş, ancak devlet tarafından değil. Bir zamanlar kendisi de çocukluğunu burada geçirmiş olan bir İsviçreli işveren tarafından.
Grüezi miteinander. Hallo, mein Name ist Fluri Guido.
Herkese merhaba. Benim adım Guido Fluri.
Wir haben die Gedenkstätte vor 2 Jahren aufgebaut, haben historische Aufarbeitung gemacht.
Fluri'nin başlattığı girişimle devletten sadece özür değil maddi tazminat da talep edildi. Sonuç başarılı oldu. İsviçre parlamentosu o dönemde Verdingkinder denilen mağdurların her birine 20 bin euro verilmesine karar verdi.
Die
Kraft dieser betroffenen Gruppen war zu wenig.
Bu mağdur grubun gücü çok az ya da aslında lobileri yok. Böyle olunca konu gündemden kayboluyordu.
Die Medien waren
Medyada konu ediliyordu ama tabii ki diğer taraftan tüm bu girişim güç istiyor ve para gerektiriyor. Bu kesin.
Das ist ganz klar.
İsviçre'de yüz binlerce çocuğun bu şekilde köle gibi çalıştırıldığı tahmin ediliyor. Çocukların çoğu önce bakıcı ailelere sonra da yetimhanelere veriliyordu. Bu çocuklar kendilerini savunmayı öğrenemediler. Onları koruması ve güç vermesi gereken ebeveynlerse çocuklarıyla ilgilenmedi.
Es hat so eine schmale Straße oben man hat auf den Bahnhof gesehen.
Burada dar bir yol vardı. Yukarı doğru çıkardı ve tepeden tren istasyonu gözükürdü.
Und wir Kinder, wir gingen dann hoch und geschaut.
Biz çocuklar yukarı çıkıp ailelerimiz geliyor mu diye bakardık.
Auch
Tabii ki ben de. Benim annem babam hiç gelmezdi. Evet, bu çok acıydı.
und ja, das war brutal.
Onlarca yıl suskunluğun ardından şimdi yaşananların ayrıntılı olarak gün yüzüne çıkarılması için çaba gösteriliyor. Bugün Walter Steck çalıştırılmış bir çocuk olarak geçmişinden açıkça bahsediyor ve bu karanlık tarihe tanıklık ediyor.
Es gibt immer Leute,
Geçmişe bakmak istemeyen insanlar her zaman vardır. Yaşananlar İsviçre için güç, acı veren bir bölüm. Fakat karanlık yanlarımızı da bilmek, tanımak çok önemli. Bugün hangi noktada olduğumuzu, hangi yöne doğru gittiğimiz üzerinde düşünebilmek için bu önemli.
und wo wollen wir hin?
Walter Steck her geçen günün tadını çıkarıyor. İntikam niyetinde değil ama affetmiyor da. Çünkü nefret ve şiddetle dolu çocukluğu onu bugün bile etkiliyor.
Das wussten viele. Und niemand hat hingeschaut.
Birçok kişi biliyordu ama kimse ilgilenmedi. Söylediklerimize de inanmıyorlardı. Biz diye konuşuyorum çünkü diğerlerinin başına da aynısı geldi.
Uns hat man nie etwas abgenommen.
Walter Steck şimdi 70 yaşında. Ona 20 bin euro tazminat verilecek. Ancak bu sadece yaşananların kabul edilmesi anlamına geliyor, daha fazlası değil. Tazminat kelimesi Steck'in hoşuna gitmiyor. Çünkü acıların telafi edilmesi imkansız.